Şu an yayında olması gerekiyor.
Yayın.
Bir YouTube restart çekelim. Şu an YouTube yayın gösteriyor mu? Göstermesi gerek.
YouTube'da geldi de şey diyor.
Ne diyor?
Henüz henüz yayın devreye geçmedi diyor. Allah Allah.
Bir dakika o zaman. Oo.
Aa geçti, yayındayız yayındayız yayındayız.
Tamam, şu an yayında olmamız gerekiyor. Bir yenileyim.
Evet arkadaşlar, e, şu an Mudrunner oynuyoruz. Tamam bak oyuna geç oyuna.
Tamam, what store diyorum.
Evet arkadaşlar Mudrunner oynayacağız. Canlı yayındayız. Ama arkadaşımın ekranından.
Şimdi aga başlat sana olayı. Girelim biz.
Aynen oyunu başlat.
Tamamdır.
Yayın biraz gecikmeli geliyor. Olur böyle.
Zaten O B S'in klasiği geç veriyor.
Aynen. Ben zaten telefondan şu an takip ediyorum. Evet. Ben de başladım.
Tamam, şu an bende de yükleniyor. Aracı birden F bir çektim yanlışlıkla.
Sen de geldin.
Aracı birden F birden aynen. C altmış beş on bir.
Ben turuncuya geç. Ben şeyi alıyorum. Stepne.
Ee,
Aga sen şeyi alma. O Romok alma. Ben sadece ben alayım Romok'u, tamam mı?
tamam ben Fuel Trailer bir dakika. Fuel Cistern aldım ben. Sonra arkaya bir tane benzin şeyi çektim.
Ee, sen öyle mi yaptın? Dur o zaman ben e, şey alayım.
Ar Yana da bir tekerlek çekemiyor muyum? Çekemiyorum. Tamam, ben şeyin oradan
Aa yanlış söktük.
aracı bir dakika.
Söktük. Tabii tanıdık. Kısa Romok, Tomok.
Şu E yapıyorum.
Bagaj yok mu? Bu yok. Bu olmaz ya. Tamam ben de şey alayım o zaman ya.
Şurada bekliyorum.
Sen ne aldın bakayım? Oo sen full benzinci mi diyorsun?
Full benzin yap-, yaptım ben şu an.
O zaman ben de şöyle yapayım mı? Dur. Bir dakika nerede o? Bu değil, bu değil, bu değil. Nerede ya?
Ben şu şeye çıkayım. Yan tarafa çıkayım. Sen de seç.
Tamam, sen oraya git. Bir tane şey var. Ben şey trailer'ı da şey alacağım. Tomruk alacağım.
Tamam, sen Tomruğu al, ben şurada bekliyorum.
Tamam. Ha, kısa tomruk, romork. Geliyorum. Bak, arkadan çek beni bak. Bir ala- alamet gelecek oradan. Çekiyor mu arkadan?
Çekiyorum şu anda.
Yayını izleyen yok şu an ama olsun. Daha sonra da izlenir.
O ağaca çarptım bir dakika.
Oo, takıldın. Ben öne geçeyim mi?
Dur aga, şu ileride sana sağdan mı soldan mı?
Soldan gideceğiz. Arkadaşlar böyle bir değişiklik yapalım dedik. Onun, onun ekranından.
Kurtarıyor musun?
Kurtarıyorum kurtarıyorum. Ben atayım kendimi.
Tamam at sen.
Bak ben dosyayı da odunu kaldım.
Şu an yayında kasma donma falan yok değil mi?
Yok yok hiç yok. Ya, bak bayağı akıcı yani. Geliyorsun değil mi?
Şu an
Geliyorsun. Şu an yayında ben de yeni, yanından daha yeni geçiyorum yayında.
çekiyor.
Arkadaşlar like'larınızı atalım yani.
Gear üç. Üçüncü viteste acayip Kamaz'ın zorlanmasını izliyoruz. Sağ sol her zaman hayat kurtarıyor.
O sırada ben sağ sol yapmadan biz benzini kaçırdık mı? Hayır şimdi geliyoruz tamam.
Şu benzinlikten benzinlere
Gerçi benzinle geliyordu. Sen fulle aga onları. Sen fulle onları.
Nerede benzinlik? İleride mi?
Hemen, hemen ileride.
Sağ sol yapabilirsek. Acaba şu an yayın varken kaç F P S alıyorum? Şahsen merak ettim. Bir alt tab çekiyorum. Şu an yayında A M D bakıyorum.
Nereden bakacaksın ki?
Şu anda oyun
Oyundan atmasın seni ha.
tamam.
Hemen geri gel, geri gel. Oyundan atmasın seni.
Şu an acayip bir F P S oluyor. Tam bak bana ama.
Ben fullledim depomu. Sen de gel fulle.
Bu, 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 bu. Şunu Sende tahmin kiti olması gerekiyor galiba.
Yok bende sadece kamyonun deposu var aga.
Fil, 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 fil. Tamam.
Diğerine geçtin mi? Diğer dosyayı da fulledin mi?
Diğer dorsaya nasıl geçeceğim? Fuel Trail. Tamam.
Ay, ha,
Tamam, fullledim şu anda. Her şey full.
tamam. Haydi gidelim. Yani seninki şu an daha ağır gidecek biliyor musun?
İşte. Ön halatı istiyorsan sana vereyim.
Nasıl?
Sen oradan beraber çekelim.
Nasıl? Sen
Bekle. Ön halatı sana vereceğim.
geri geldin mi?
Gel aga geri. Ön halatı sana veriyorum.
Yeter olunca söyle çünkü Dolly var bunda.
Neredesin? Gel.
Aha gidiyor.
Gel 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 gel.
Dur ben sana atarım. Attım hacı.
Tamam. Beraber çekelim şu anda. Bir extended mod çektim.
Hadi gidiyoruz. Ha bir kişi. Ha biri kanalı sattım mı diyor.
Şu an <laughs> kanalı falan satma yok arkadaşlar. Sadece benim internet biraz daha iyi olduğu için hem de bilgisayar daha yeni olduğu için satma falan yok şu an. Şuradan eğer çekerse kurtarıyoruz zaten.
Ben seni çekerim her türlü. Çünkü ben zaten boş gidiyorum şu an.
Şu an patiye falan takmam.
Ama tek sıkıntı benim dönümle doğru dönmen lazım.
Bir tarzı tarzı bir şey. Şu an araba yolda kalmamak için can çekişiyor acayip derecede.
Değil mi? Oğlum kullan kullanıcı ismini gördüm hatırlamadım ki. Kullanıcı isminden tanıyamam seni çıkaranları. Oo M S fena var sende.
Şu an ben pingi kaç alıyorum? Sen de gösteriyor mu ya da ping alıyor mu?
Aga iki yüz falan diyor da.
Yayın şu an kaç F kaç F P S değerinde yayın veriyor? yedi yüz yirmi mi yoksa bin seksen p falan veriyor mu?
Bakayım. dört yüz seksen p. Aha yayın, yayın kasıyor.
Full
Ha, tamam güzeldi.
full ayarlarda mı dört yüz seksen?
O benim şeyden dolayı ya. Büyük ihtimalle O B S'in ayarlarından dolayı aga.
O da olabilir.
Tahmin ediyor. Oğlum hiç ipucun yok ki. İpucu ver.
Hadi şu an can çekişiyor birinci viteste. Sağ sol.
İki, ikimiz de çekişiyoruz lan. Sağ sol boşuna yapma. Sağ düz gider o.
Kafayı şu an ben sana verdim gibi.
Evet. Burak. Evet. Ekran veren Burak. Hem onun bilgisayarı daha iyi. <laughs> O ben şu birinci vitese atayım şunu. Eski E T S'ci. Hala E T S'siz.
E T S bırakma, cart curt yok. Sadece E T S'de gelir yapıyorum.
Aga az geri geri gitsene, geri git. Az geri git.
Gidiyorum bir dakika. Yeter mi?
Ha tamam.
Çünkü daha geri çıkamıyorum.
Yeterli hadi.
Şimdi dönelim biz şöyle dönebilirsek.
Şimdi dönersin oradan rahat. Saplana saplana tomruk benzin gidiyor.
Lan ister misin şimdi dönerken bunlar devrilsin?
Vallahi çok büyük sıkıntı.
Lan Salih sen misin? Yoksa.
Aslında yakında bir Twitch yayını da gelebilir şahsen.
Kardeşim niye reklam yapıyorsun, ayıp değil mi? <laughs>
Twitch, YouTube yayını gelebilir şahsen.
Yani kendi Twitch'te YouTube aynı anda paylaşıyor mu ya?
Öyle oluyordu galiba. Onu bir araştırmamız gerekiyor.
Ama onun için şöyle güzel bir sistem lazım. Onu da biliyorsun değil mi?
Sistem güzeldi ve ekran kartını işte üç bin altmış falan yaparsın.
Arkadaşlar çok fena çamura batıyorum.
Şu an ben şaha kalktım. Bir dakika. Şu an araç lastikleri görüyorsunuz.
Lan Emre sen misin Emre?
Ali Eren'in de kurtulmaya çalışıyor.
Es Emre mi ya? Bizim Emre galiba.
Alt çekiş sistemini acayip derecede yürüyorsunuz. Bayağı bir çekmeye çalışıyor.
Ben gidiyorum, gidiyorum. Biraz suyun içinden geçtim ya.
Burada sıkıntı bir dakika.
Bu arada e, bizim Emre'ymiş biliyor musun?
Ah be Gündoğan.
Dur bizim Emre'ye şöyle güzel bir şey yapalım.
Ben bir yandan şöyle bir duruyorum aga ben. Laptopu da açayım. Oradan bir yayını kontrol edeyim.
Evet.
Bir dakika açıyorum şu an. Şu anda
Dur ben gittim seni bekleyeyim.
açıyorum. Açıda dursun, ben de direkt şey yapalım. Bir haftadır neredeyse laptop açılmıyor.
Ne güzel. Yavaş.
Ali Eren versus ben. Kim çıkacak? Takılı kaldı şu an.
altmış hasar aldım senin yüzünden.
Tamir kiti yoktu değil mi? Şu an.
Ee, bakayım. Varmış yüz.
Tamam.
Harcamayayım ya şimdi onu.
Şu an yayının kaçıncı dakikası oluyor?
Aa, bakayım. Yayınımızın. Aga on iki dakika olmuş.
Vallahi zaman çabuk geçiyor ya.
Vallahi bir usta. E, Oo, şu tekerler nasıl çamura batıyor görüyor musun beni?
Şu an acayip.
Aga bence biraz dış kameradan da çekim yap. İçten sıkar.
Dıştan da yapıyorum, içten de çıkmaya çalışıyorum. Şu an dıştayım sen.
Yayına bakıyorum genelde hep iç kamera görüyorum yani.
Şu an dıştan aga.
Dur bir dönüş var. Buradan nereye? Dümdüz.
Bir dakika. Şu an yayına girdim.
Yayını şu an bir kişi izliyor.
Durdurayım yayını. Yayını şu an bir dakika.
Allah. Batıyor batıyor.
Bana mod versene aga, geldim. Diğer hesaptan.
Çete bir, çete bir şeyler yazsana, nokta falan koy. Tamam yaptım. E, ne?
Bana mod versene aga, geldim. Şu an yayını durdurdum. Laptop'tan çete şey yapıyorum.
Kontrol gidiyor. Tamam suyun içinden geçeceğiz.
Saat e, on dakikaya doğru bence yayını kapatalım.
İyi de böyle kısa yayın mı olur? Neyse tamam. O zaman ne yapalım biliyor musun? İleriden garaj var. Kilitli gördün mü? Bak F birden.
Yarın şey yaparız. E, daha yarın daha çok devam ederiz.
Yarın da devam ederiz. Yarın da devam ederiz bunu.
Hem de A T S, E T S karışık bir şeyler yaparız.
Aynen. Tamam.
Şu an patiye oturuyor.
Emre beleşe döndü. <laughs>
Lastikler acayip temizlendi.
Benim lastikler kirlenmiyor. Bütün grafikler kapalı.
Benim bütün grafiklerde yüksek.
Oo, ilerideki ilerideki çamuru görüyor musun?
Abo. Şöyle ilerideki çamur da felaket.
Evet. Severiz.
Bakalım adım mı kazanacak, yakıt mı kazanacak?
Hiçbiri. <laughs>
Şu an
Evet. Altı altı tak alt alt altı takılıyor bir dakika. Kanal şifresi mi yok. O B S'ten direkt hesabı bağladım o yüzden. Hesabı bağlattım.
şu an araba acayip şey ya.
Öyle o ekrandan yayın açıyorum.
Sağ mı sol mu düz mü?
Şimdi düz.
Bir dakika. Dönmeye çalışıyorum şu an. Acayip zor oluyor.
Önümü kesme. Senin yüzünden daha kötü yerlerden geçiyor.
Patiye takıldı. Ayda. Çıkarsa buradan tam olacak. Patiye takıldı şu an.
İki jetçi offroad oynarsın.
Scania versus.
Scania modu falan da var ha aslında bunda.
Aslında American Truck'tan B M W moduyla yayın belki gelirim.
Sen sağdan git, ben soldakinden gideceğim.
Buradan mı? Dümdüz.
Sen öyle git, ben böyle. İ- İkisi de aynı yere çıkıyor zaten.
Lastikleri yıkamak şart. Lan Ali ders çalış. Bunları öğreneceğine L G S sana girecek, bana değil. Ah be L G S. Y K S ile bize girecek yakında.
Kardeşim biz hal çalışıp da buraya geliyoruz yani. Buna takıldım mı?
Yok ben takılmadım da sen takıldın gibi.
Buna vinç. Ya, aha vinç de almış sana.
Şu an yayının kaçıncı dakikadayız hemen bakıyorum. Şu an on altı on yedi dakika olmuş.
İnsan yayın yayın dakikasına bakacağına gider dostuna yardım eder.
Sen çıkarsın oğlum, her delikten çıkarsın.
Ben <laughs> Emre'ye bak tabi efendim. Ama bir dakika, garaj sağ solda kaldı. Geri dön.
Ayda. Eğer geri dönebilirse şu an.
Araba şurada örtüşe sıkıntı.
Oradan sağ sağ kır, sağ kır düz devam et öyle gel.
Bir dakika. Şöyle döndürmeye çalışacağım bir üç yüz altmış. Genişten alırsam sıkıntı olmaz.
İzliyoruz. İzliyoruz. Yarışmacımız Yaşar.
Birazcık daha kırarsam tam olacak.
Heh, tamam geliyor.
Lan Emre yayında mı ya? Yazıp yazıp çıkıyor mu yoksa yayında mı?
Emre hala yayında üç, yayını üç kişi izliyor. Yayını üç kişi izliyor.
Hala yayında Emre. Emre yaz yaz chat'e yaz. Yaz oğlum yaz.
Yalnız biz bu garajı kullanamıyoruz, kilitli. <laughs>
Geri mi çıkacağız?
Yok yok, gel bir, bir poz şöyle yanaşalım. Burada kalktı sanki.
Tamam, burada bırakıyoruz o zaman.
Ee, ama
Ama şey yapalım.
güzelce park.
Ee, öyle park etmeyelim. Kafaları yola doğru verelim de şey sıkıntı çıkmasın çıkarken.
Aynen. Bir bakalım birden bu save'e girebilecek miyiz?
İşte o da sıkıntı abi.
Tamam, şöyle yol doğru kafaları bırakalım. Gel sen de yanıma.
Ben de kafayı verirsem sana tam olacak.
Peki.
Şöyle
Emre ne yazayım diyor. Yazı yaz. Yazı. <laughs>
Discord'da mesela aktif ol paşam.
Dur. Aga dur. Şu garaja girme de bildirim geliyor. Az kafayı dışarı sal garajdan. Yapış yanıma. Tamam.
Tamam, şöyle bir S S alalım istiyorsan.
Al.
Yayında ping olabilir çünkü geç geliyor yayın acayip derecede. İnterneti iki sene sonra yeniliyoruz.
Mesela şu an yayına bakıyorum. Daha sen yeni yanıma geliyorsun yani.
Ya yayında şöyle bir ping var. Ee, O B S hem yayını geç veriyor hem de yani biraz internet kötü olabilir. O derecede. Ama grafikler iyi.
Aynen.
R T X üç bin altmış alırsak ikiye dörde falan katlar.
Sen de ekran kartsız bu halde mi?
Ekran kartsız bu halde şu an yayın.
Oha. Ben de ekran kartsız bu haldeyse ekran kartını alayım aslında.
Şu an işlemci G T bin otuzda eşdeğer.
İyiymiş. Benimkisi neye eşdeğer? Hiçbir şey. <laughs>
Şimdi el frenini de çektik.
Kamerayı sabit tut. Kamerayı sabit tut bak.
Tamam, o zaman yayını kapatıyorum.
Motor motor
Ya da kapatmayalım. Diyeceğim bir şey var mı?
kapat. Şöyle diyelim. <clears throat> Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı. Evren ekranıma gelebilir bu yayın ya da video olarak. Bilmiyorum. Tabii benim ekranımdan bu sefer yani.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle benim de dediğim şöyle: Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın.
Yüksek grafik beklemeyin.
Kanala abone, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Tabii dur kapamadım. Kanalı satmadım falan. Sattığım olayı falan yok. Kanal hala benim. Öyle bir.